Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle bir börek yaptım ki yiyen herkes el açması zannediyor. Bu böreği mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem pratik, hem kolay, hem de yumuşacık. İşte tarifim. İlk olarak sosumuzu hazırlayalım. Karıştırma kabına yarım su bardağı süt, yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı zeytinyağı ve bir tane yumurtayı alalım. İyice karıştıralım. Evet arkadaşlar, böreğimizin yapımına geçebiliriz. Yufkamızın birini tezgahımıza alalım. Ortadan ikiye eşit şekilde keselim. Kestiğimiz yufkamızın üzerine hazırladığımız sostan fırça yardımıyla her tarafına bolca sürelim. İç harç olarak ben peynir ve maydanoz karışımı kullanacağım. Siz istediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Yufkamızın geniş kısmına peynirli iç harcımızdan koyalım. Kenarlarını kapatalım ve rulo şeklinde saralım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize alalım. Diğer yufkalarımızı da aynı şekilde hazırlayalım. Evet arkadaşlar, böreklerimizi tamamladık. Üzerine kalan sosumuzdan fırça yardımıyla kuru kalmayacak şekilde her tarafına sürelim. Son olarak üzerine çörek otu ve susam serpelim.
Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Böreğimiz yumuşacık, çok güzel oldu. Dilimleyerek servise hazır hale getirelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.